Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet arkadaşlar, Minecraft'a başlayalım. İlk önce klasik odun kırmadan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, odun kırma. Oh, kır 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 kır. Kendime bir balta yapmam lazım arkadaşlar. Evet, hadi hadi kırıl kırıl. Oy oy, yirmi sekiz tane. Ay ay ay. Çok güzel. Bak koyun kaçıyor. Koyun seni öldürecek. Gel buraya. Evet arkadaşlar, buralar koyun dolu. Yatak yapmak için koyun öldürüyoruz. Hadi Allah hadi. Bir tane yün verdi. İki tane çıksın lütfen şundan ya. Bari bir tane. Keşke demirim olsa da şunları şöyle bir makas yapsın. Şöyle al hadi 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 hadi. Oh. Yatak yapabilirim. Yemek. Yemek. Karnımız çok acıkmış. Ya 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 ya. Oh yedik. Şimdi Allah. Bir kılıç yapacağız. Allah balta yapalım. Huhuy. Şöyle bir kılıç yapacağız. Başka eksiğimiz kalmayacak. Maşallah her yeri yaptık. Evet. Evet, yatak da yaptık, her şeyi yaptık vallahi. Evet arkadaşlar. Oy, her şeyi düzenledik vallahi. Da, da, da. Şunu almayı unutmayalım. <clears throat> Bir tek sandığa ihtiyacımız.
Şöyle baltayla odunları kıralım. Löpür löpür. Odunları kazalım ve bir ev yapalım. Uhu. Oraya da spawn point çekelim. Spawn point de gerek yok aslında. Hadi hadi kırılabilir. Kırıl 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 kırılıyor. Kırılıyor kırıl hadi. Kırıldı. Of. Bir tane odun yirmi iki. Oh, otuz altı oldu. Evet. Bir dolaşalım, her yer ağaç olmuş. Aha. Maden buldum. Maden bulmadım da taş buldum. Maden buldum. Çabuk. Taş kazalım da. Bir tane yeterli. Evet. Yatağı. Yatağı buraya koymayacağım tabii. Şöyle koysun. Şöyle. Çabuk yapalım. Bak şöyle. Allah. Hop. Tada. Yaptım. Oğlum burada kalsın. Hayır yemek. Ee, birazcık tam yemek toplasaydım ya. Karnım çok acıkmış. Neyse. Kır şunu. Ay böyle kırım. Bunu Void kırdım. Şimdi demir kazma zamanı. Demir. Şu karanlık şey şey demir böyle bir şey gitti. Şöyle idare edeceğiz. Arkadaş bir şey gözükmüyor. Lan. Ne biçim mağaza? Ne biçim madenler burası neyse. Yine de demir bulduk. Yaşasın. Ocak yapak bunlar pişecek. Odunla pişirmemiz gerekiyor. Evet. Çık yukarı çık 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 çık. Kaç tane demir toplamış? Göremiyorum. Ha, burada bir tane demir var. Ha, bayağı bir var. Evet. Şöyle kır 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 kır. Evet arkadaşlar kırdık. Şimdi geri çıkalım. Kaç tane demirimiz olmuş ona bakalım. Uhu. on bir tane. Yani ocak yapmam lazım. sekiz tane lazım. Bir tane kıracak bir tane. Şimdi crafting table'a koyalım. Şimdi şuraya alalım. Burada bu kırılırsa bunu da devam ediyoruz. Tutalım.
Ocak. Şöyle. Tam tam tutturdum ben. Lan yanlış yere koyduk. Kır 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 kır. Yanlış yere koydum. Ve heh, oldu. Şimdi şunları pişirelim. Kömür bulamadım. Ama neyse. Odun bitmez inşallah. Ben odun kırayım yine. Odun kıralım. Odun odun kıralım. Çiçeği de buraya dikelim. Ya da yatak. Çubuk. Kazma. Kır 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 kır. Odun. Kuhu. Çok güzel lan. Lay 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 lay. Ye şunu ye ye. Ya bizon bir şey bulmam lazım. Karnım acıktı. Evet. Oy Allah. Ne yiyeceğim? Bunu mu yiyeceğim? <laughs> Allah ağaç. Evet. Aha. Olmuş. Şu anam unuttum lan. Şöyle ilk önce hop oldu. Oh, yedi tane olmuş. Oh oh. Kendimize bir gazma yapak. Allah. Zırh yapalım hadi. Şöyle. Ulan bir tane. Lan Allah. Bir tane gerekli. Heh, alalım. Kaç tane kalmış burada? İki tane yetmez lan. Meşale bu yapmamız lazım. Şöyle illa bunu yapmam lazım. Allah. Yarım, yarısı zırh olduk. Yarımı zırh olduk. Abi hiçbir şey gözükmüyor. Kömür almam lazım. Kömür, kömür, kömür lazım. Bunlar kırıp gideceğiz, başka çare. Hadi piş bari. Evet. Ha şunları kırak bir daha. Şunları kırak. Sadece zırhını yapmak. Başka bir şey yapamadım. Evet. Şimdi hop açtık. <laughs> Hop. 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 Çok güzel oldu. Hop. Yaşasın adam oldu. Evet arkadaşlar. Bugün kendimi birazcık kötü hissediyorum. Bugünkü videomuzu bitir bitirmek istiyorum. Ev yapamadık ama bir dahaki bölümde evi yapacağız.
Evet arkadaşlar. seksen iki tane odunumuz oldu. üç tane demirimiz oldu. Bir tane demir zırhımız oldu. Evet arkadaşlar. Biz de burada videonun sonuna verelim. Görüşürüz. Size çok güzel şeyler vermek istiyorum ama bunu veremiyorum çünkü sokağa çıkma yasağımız var. Koronavirüs olduğu için evde çok sıkılıyoruz ve ben de bu videoyu çekmek istedim. Bu yüzden kendimi doğada gibi hissetmek için böyle bir video çektim. Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.